Herkese merhaba. Bugün masaya çok kritik bir konuyu yatırıyoruz. Pek çok kişinin başına gelen ama sonuçları pek de bilinmeyen bir durumu. Avukatınızı görevden almak, yani hukuki adıyla azletmek. Gelin bakalım bu önemli sürecin arkasında neler var, nelere dikkat etmeli, hepsini bir bir inceleyelim. Şöyle bir düşünün. Avukatınızdan memnun değil misiniz? Belki davanız istediğiniz gibi gitmiyor, belki aranızdaki iletişim koptu, belki de dosyanıza yeterince ilgi göstermediğini düşünüyorsunuz. Eğer böyle hissediyorsanız bilin ki yalnız değilsiniz. Peki bu durumda ne yapmalı? Tabii ki avukatınızla aranızdaki o vekalet ilişkisini sonlandırmak, yani onu azletmek sizin en doğal, en yasal hakkınız. Ama durun bir dakika, bu karar göründüğü kadar basit değil. Çünkü atacağınız fevri bir adım size hem çok değerli vaktinizi hem de ciddi paralar kaybettirebilir. O zaman gelin, en temelden başlayalım. Nedir bu avukat azletmek dediğimiz şey? Tam olarak ne anlama geliyor? Aslında tanımı çok basit. Avukatınıza verdiğiniz o vekaleti, o temsil yetkisini tek taraflı olarak ben artık seninle çalışmıyorum diyerek geri almanız demek. Hatta bunun için bir sebep göstermek zorunda bile değilsiniz. Ama işte o ama kısmı her şeyi değiştiriyor. Çünkü asıl mesele bu kararın cebinize nasıl yansıyacağında gizli. İşte geldik zurnanın zırt dediği yere, para meselesi. Avukatınızı azletme kararının cüzdanınıza nasıl bir darbe vurabileceğini hiç düşündünüz mü? Çünkü bu işin faturası inanın bana epey ağır olabilir. Bakın bu ayrım hayati derecede önemli. Haklı azil ve haksız azil. Eğer avukatınızı haksız yere, yani ortada onun kanıtlanabilir bir kusuru veya ihmali yokken azlederseniz, aranızda anlaştığınız o vekalet ücretinin tamamını ödemek zorunda kalabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız, dava bitmemiş olsa bile tamamını. Ama eğer azliniz haklı bir sebebe dayanıyorsa, hah, işte o zaman işin rengi tamamen değişiyor. Peki nedir bu haklı sebep dediğimiz şey? Mesela avukatınız dosyanıza hiç bakmıyor, sizi arayıp sormuyor, süreçle ilgili tek kelime bilgi vermiyor ya da çok bariz affedilmez bir hata yapıyor. Bunlar haklı sebep olabilir. Ama burada altını kalın çizgilerle çizmemiz gereken bir şey var. Bu iddialarınız sadece lafta kalmamalı. Elinizde somut, ispatlanabilir kanıtlar olmalı. Yoksa mahkeme, kusura bakma bu haksız azil der ve o faturayı önünüze koyar. Diyelim ki her şeyi düşündünüz, taşındınız ve tamam ben bu avukatı azledeceğim dediniz. Peki bu işlemi doğru bir şekilde nasıl yapacaksınız? Çünkü bu işin de bir usulü var ve usulde yapacağınız bir hata size çok pahalıya patlayabilir. Aslında süreç topu topu üç adımdan oluşuyor. Çok basit. bir. Notere gidiyorsunuz, bir azilname yani görevden alma belgesi hazırlatıyorsunuz. iki. Bu belgeyi avukatınıza resmi yoldan ulaştırıyorsunuz yani tebliğ ediyorsunuz. Ve üç. Bu en önemlilerinden biri, eğer devam eden bir davanız varsa o azilnameyi mutlaka mahkeme dosyasına sunuyorsunuz. Bakın, bu üçüncü adımı yani mahkemeye bildirme işini sakın ha atlamayın. Bu yapabileceğiniz en büyük hatalardan biri olur. Neden mi?
Çünkü siz mahkemeye bildirmezseniz resmi kayıtlarda o avukat hala sizin vekiliniz görünür. Bu da onun yapacağı işlemlerden sorumlu olmaya devam etmeniz, hatta ciddi hak kaybı, kaybı yaşamanız anlamına gelebilir. O yüzden bu adım kesinlikle hayati. Aman dikkat! Şimdi gelelim belki de en tehlikeli, en yaygın şehir efsanesine. Çoğu insan şöyle düşünüyor. Avukatı kovdum, tamam, dava sıfırlandı, her şeye yeniden başlıyoruz. Bu lafı mutlaka bir yerlerden duymuşsunuzdur, değil mi? Sanki bir bilgisayar oyununda reset tuşuna basmışsınız gibi. Keşke öyle olsa ama gerçek hayat ve hukuk maalesef hiç de öyle işlemiyor. Kocaman harflerle ve net bir şekilde söylüyorum, bu kesinlikle doğru değil. Tamamen yanlış bir inanış. Peki gerçekte ne oluyor? Hemen anlatayım. Dava falan durmuyor, kaldığı yerden tıkır tıkır işlemeye devam ediyor. Eski avukatınızın yaptığı her şey, verdiği bütün dilekçeler geçerliliğini koruyor. Eğer kaçırılmış bir süre varsa, yeni avukat geldi hadi başa saralım diye bir şey yok. O süreler gitmiştir. Yeni avukatınız dosyayı bembeyaz bir sayfa olarak değil, tam da bırakıldığı yerden bütün hataları ve sevaplarıyla devralır. Yani sıfırlanma diye bir şeyi aklınızdan çıkarın. Evet, buraya kadar bayağı bir şey konuştuk. O zaman gelin bütün bu anlattıklarımızı toparlayalım ve avukatınızı azletme gibi dev bir karar almadan önce kendinize sormanız gereken o kritik soruları bir kontrol listesi haline getirelim. Şimdi dürüstçe kendinize şu soruları sorun. bir. Azletme nedenim gerçekten haklı ve bunu kanıtlayabilir miyim? iki. Ya haksız bulunursam? Vekalet ücretinin tamamını ödemeye gücüm var mı? Buna hazır mıyım? üç. Noter, avukata tebligat, mahkemeye bildirim bu prosedürü eksiksiz yapacak mıyım? Ve belki de en önemlisi, bu hamlem davanın gidişatını nasıl etkileyecek? Daha iyi mi olacak yoksa daha kötü mü? Ve son olarak en can alıcı soru. Elinizi vicdanınıza koyun ve düşünün. Bu kararı verirken sizi yöneten şey ne? Anlık bir öfke mi, bir hayal kırıklığı mı, yani duygularınız mı? Yoksa her şeyi tartıp biçtiğiniz soğukkanlı hukuki bir değerlendirme mi? Şunu sakın unutmayın, doğru zamanda atılmış mantıklı bir adım, haklarınızı korurken anlık bir öfkeyle verilen fevri bir karar size çok ama çok pahalıya patlayabilir.